Ben teşekkür ederim Akdemir Danışmanı'na. Gerçekten hızlı bir süreçte ikamete başvuru yapıp tebligatımı elime aldılar. Gerçekten güvenebilirsiniz.
Evet arkadaşlar, her zaman dediğimiz gibi yakalandığınız zaman geri gönderim merkezine düştüğünüzde mutlak suretten yasal haklarınızın ne olduğu konusunda bilgi sahibi olmak istiyorsanız Akdemir Konsulting'e mutlaka arayın. Sevgili arkadaşlar, kardeşimiz geri gönderim merkezine gözetime alındı. Alındıktan sonra yasa ve hükümlere uyarak salıverildi. Verildikten sonra devam eden idari mahkemenin kararıyla davayı kazandık ve şimdi insani ikamet başvurusunu yapmasını sağladık. Hayırlısı olsun. Tebliğ tebellüğ evrağını da aldı. Artık ikamet sahibi oldu kardeşimiz.
Teşekkür ederim.